Avrupa'yı geziyorum serisinin 17. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden serimize devam ediyoruz. Şu anda bir sorun var, görüyorsunuz ekranda böyle bir siyahlık gelip gelip gidiyor. Bu sebebin nedeni de kesinlikle kar modudur diye düşünüyorum. Daha önce yoktu çünkü.
Aha.
Bu arada yanımda Ufuk var. Hoş geldin Ufuk.
Hoş bulduk bebeğim.
Ne haber canım?
İyidir çiçeğim. Senden ne haber?
İyi bebeğim, hadi gidelim ya.
Hadi gidelim çiçeğim.
Hadi. Bu bir dakika, bir dakika, ben rotayı ayarlamadım. Bir dakika.
Ay sana.
Şöyle Magdeburg'a doğru bir rota koyayım ben.
Ay rotana senin be.
Tamam, hadi bakalım. Bu arada yükümüz şeye gidiyor.
Ben de koydum. Ben de koydum da nereden gitti seninki?
Sanayiye gitti benimki. Üst yoldan gitti, arkadan dolaştı.
Ha, sağdan Berlin'in önünden.
He, aynen.
Oradan Magdeburg'a giriyor zaten. İyi işte.
Aynen.
Tamam.
Şeye yük bulamadık arkadaşlar.
Buraları sen hallet.
Magdeburg'a yük bulamadık. Biz de o yüzden direkt Amsterdam'a yük aldık.
Aa gitmiş bile adam ya.
Çıktım ben, yavaş yavaş gidiyorum. Gel sen.
Oo.
<laughs>
Bu kadar olmaz ki arkadaş ya.
Bu videoda da internet kopabilir. Öyle bir sıkıntı var. Ufuk'a... Ya dün akşam bir oyun oynayamadık. Onu diyeyim size yani.
Ben oynadım.
Ya Ufuk oynadı, ben oynayamadım.
Ben oynadım. Ben zevkimi aldım. Adamların içinden geçti.
Ben de senden sonra yaptım aynı şeyi. Sen gittikten sonra.
Yak, yak, yak.
Hep birinciydim.
İnanmıyorum ben. Hiç, hiç inanasım gelmiyor be.
İnanma be. Ne olmuş?
Ben oyuna gelmeden önce hep bunu diyordum. Birinciyim, birinciyim, birinciyim diyordum. Ben geldim. Felçsin lan.
Ama
Hep ben birinciyim bu sefer.
Oczywiście, że jestem demon. Poczekamy na
Eh,
sesinize sokağım.
kolegę.
eh, öyle.
Sesinize sokağım. Değil mi? Fatma Gül'ün suçu ne?
Ben şey... Dur lan. Aa, dur ben niye kapattım bunu?
Ben kapattım. Ben açtım, kapattım.
Evet, ben şimdi açtım.
Abi o dinlenilir mi ya? <laughs> Sesinize sokağım diyor. <laughs> Ulan ya.
Yabancı ya bunlar.
Olur ya, sıkıntı yok. Evet, bugün DAF XV Euro 6 aracımızdan beraber yola gidiyoruz.
Ha, bak ben buna bağırırım.
Ne?
Neyle konuşuyorduk? X'le.
X.
Aynen X.
Aynen öyle.
İyi, arka arkaya gidiyoruz. Güzel ya.
Aynen. Görüyorsunuz arkadaşlar, ses sıkıntısı var. O da internetten dolayı diyebilirim.
Ne? Ben de olmaz öyle bir şey.
Lanet olsun ya. Vallahi şu TTNet'e lanet olsun.
Ben kaliteli internet kullanıyorum.
Ya bırak. Neyi kaliteli ya?
Kaliteli abi, TTNet ya. Çok kaliteli ya.
Ya bırak Ufuk ya. Zaten kaliteli kaliteli.
TTNet'e laf ettirmem TTNet'e.
Tabii kaliteli kaliteli diye diye sıçtı ağzımıza.
Kalite. <laughs> Ne küfür ediyorsun?
Yalan mı şimdi ya?
O kadar da olacak arkadaşlar artık yeter. Nereye sık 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 küfür yok, o yok, bu yok. Yeter daha.
Sık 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 sık.
Allah.
Küfür yok. Küfür yok arkadaşım.
<laughs> Kanal sahibi konuştu.
Terbiyeni takın.
Bu arada Ufuk'un kanalına da abone olabilirsiniz.
Bak.
Geçen <laughs> gün unutmuştum.
Koyacaksın değil mi?
Bunda belki unutmam koyarım. Hatırlat bana ya Ufuk.
Unutmam.
<laughs> Unutmam. <laughs> Unutma, hatırlat bana.
Benim var ya içinden geçerim ha.
Tamam, hatırlat bana onu. Bu arada gerçekten aracımız çok güzel. Onu size söyleyeyim. Yani DAF aracının...
Bir şey söyleyecektim. Konuyu değiştirdin ya. Senin ben... Ya yok ya abi ya.
Şuna bak. <laughs> Şuna bakar mısınız? Çok deli durmuyor ama. Şekil.
Ben mi? Ben çok deliyimdir ya.
Yani biliyoruz yani.
Şuraya bak.
Ufuk ya, o yüzden.
Beni bir salacaksın herkesin içinden geçerim ya.
Oo, kobrayı saldım çayıra. Ah.
Taldırın abim konuşuyor. Bir yandan da onu dinliyorum.
Kim konuşuyor?
Taldırın abim.
Tamam. <laughs> Ben tanımam.
Sen tanımazsın onu. Belki senin kanaldan tanıyanlar olur.
Olabilir. Ben tanımıyorum.
Bir Taldırın abime.
Tamam. Okey. Görüşürüz dayı. Ulan ben korna çalışmayayım diyecektim. Çalışırmış lan.
Thanks, thanks, thanks.
Ya abi iğrenç ses çıkıyor. İğrenç.
Benden mi?
Yok benden.
Ah, senden çıkabilir ya normal.
<laughs> Ulan ya. Bu arada arkadaşlar şu kar modunu artık kaldıracağım. Yani onu söyleyeyim.
Kaldır oğlum, ben hiç yapmadım ki onu.
Çok parlıyor ya.
Mart'ta geldik, sen hala karda mı oynuyorsun ya?
Oyunun şeyi bu. Yani oyunun saçmalığı.
Olsun. Niye? Kaldırması lazım bunu şimdi.
Aynen, bu kar modu kalkması lazımdı.
Ama öyle diyorum da geçen hafta kar yağdı.
Ya olsun, fark etmez.
Geçen hafta kar yağdı.
Mart'a girdik lan artık. Yeter daha.
Yeter daha.
Yeter daha. Yeter daha. Yeter dağı. Yeter daha dayı. Bu arada arkadaşlar.
Ormanı niye süremiyoruz biz bu arabayı? Sürsem şu an sürdüydüm.
Neyi?
Ha?
Ne? No.
Dedin. Ne dedin?
Ya bırak gözünü seveyim. Espri yapacak aklı sıra. Bu arada şunu söyleyeyim. Ne diyecektim lan ben?
Ne söyleyeyim? Ne diyecektin sen?
<laughs> Ne diyecektim lan ben, aklımı karıştırdın ya. <clears throat>
Boşver, yalan söyleyecekmişim ben.
Ya bırak gözünü seveyim ya. Biz böyle arkadaşlar PUBG'yi oynarken, onu bunu oynarken hep böyleyiz. Dalaşıyoruz yani resmen. Artist. Korna çalıyor ya.
Oğlum PUBG'de zaten ben iyiyim. Ben ne dersem o.
Yani.
Ayık ol ha.
Yani bir tek bana nereye atlayacağımızı soruyor, o kadar.
Ayık ol ha.
Gerisi ona.
Yani onu da söylerim de o senin gönlün olsun.
Ya bırak Ufuk şimdi bunları ya. Aa paşa. Ulan ya. Ulan ya Cumhuriyeti.
Kaç tane birincilik aldın lan?
2.
2. Biri benden.
Tamam.
Birini ben yaptırdım sana.
Biri de senden.
Yok, diğerini başka bir çocuk aldırmıştı ya, hatırlamıyorum.
He doğru, biz seninle ikimiz mecbur kaçmak zorunda kalmıştık.
İlk ben taşa raşlamıştım.
Geri. <laughs>
Hatırlamıyorum oğlum. Direkt kafa attıydım. Ben öldüydüm, sizi öldürmüştüm zaten.
Aynen. Son anda ben de yere düşmüştüm de şey vurmuştu çocuk diye. Kim diyor o ya?
Bilmiyorum ki yabancı.
Enes vardı.
Ya Enes vardı. Bir tane de yabancı bir çocuk vardı.
He aynen. O vardı. Ben vardım. Emre yoktu değil mi?
Ya.
He tamam.
Sonrakinde ben içinden geçtim.
Yani olur da.
Ya. Ya dıgıdıramış o, dıgıdıramış, dıgıdıramış.
Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. İtiraf edeyim bunu. Oynuyoruz.
İtiraf et.
Oynuyoruz tamam mı? Hani biz bir çılgınlık yapıyoruz. Duisburg Calais arasına gidiyoruz. Ya Ufuk'un bir dakika o çenesi dursun ya. Yok abi. Yoldaki gidene sataşıyor adam.
Dıgıdıramış, dıgıdıramış.
<laughs>
Ya dıgıdır, dıgıdır.
Adam Türkçe. Yabancı. Duyduğunu tekrarlıyor millete ya.
<laughs>
Arkadaş. O başka çocuk başkasına soru soruyor. Bizim Ufuk cevabını veriyor. Ya troll da.
Yabancı dilim çok iyi.
Ya ne demezsin ya.
Yabancı dilim çok iyi. Türkçe bir Türkçe.
Yani.
Ya burası ya, ya burası ya.
Aynen de arkadaşlar aklıma geldi. Biliyorsunuz Avrupa'yı geziyorum serisi biraz şey oldu. Yani geride kaldı. Daha gelmiyor sık sık fark ettiyseniz. Bunun nedeni şu.
Benim ara ara çıkıyor.
Roleplay hararet mi çıkıyor? Ya.
Oyunda öyle bir şey var. Niye yok ki?
Yok işte.
Hararet bir anda tavan yapsa ne güzel olur.
Benim yaptığım roleplay serisi yüzünden arkadaşlar bu seri kaldı. Zaten bitireceğim bunu. Az kaldı bunun bölümleri de.
Niye? Bitirme ya, boş ver.
Magdeburg'a gideceğiz. Magdeburg'dan sonra o bir Osnabrück yaparız. Osnabrück'ten sonra inerim Köln'e. Köln'den çıkarım Duisburg falan. Oradan Calais'e geçer bitiririz yani. Bitti.
Niye bir dünya Fransa'ya gidelim.
Yok, Fransa'ya değil.
Oradan geçelim İngiltere'ye akalım. Oradan geçelim. Neresiydi lan sağ yukarıdaki yer?
Nere vardı? İngiltere.
Onun sağ tarafı en yukarısı.
Aberdeen.
İskandinavya.
<laughs> İskandinavya'da ne yapacağız?
İskandinavya. Ha, oradan oraya geçeriz abi.
Yok ya, daha uzatmayacağım bunu.
Oradan İtalya'ya sen akarsın, ben gelemem çünkü benim şeyim yok. Hediye eden de yok.
Ya az bir saniye, az beni bir dinler misin?
Hediye eden bir arkadaşım olsa o da olacak da.
Bir şey diyeceğim.
Tam sustum.
Yani şunu söyleyeyim.
Aynısını yaptım lan. Vallahi aynısını yaptım.
Senin sesine sokayım Ufuk.
Aynısını yaptım lan.
Yeter daha, çıldırıyorum ya.
Aynısını yaptım ama.
Ya bana ne ya? He, şunu söyleyeceğim.
Vallahi aynısını yaptım. Seni solluyorum şu anda.
Aynen. Ufuk. Bir şeylerin bitmesi demek yeni bir şeylerin başlangıcıdır, unutma.
He söyle. Derken ne başlayabilecek ki?
Bilmiyorum.
Ne başlayacak yani? Ne başlayacak arkadaşım? Ben şimdi bir fren yaparım, ağzım burnum birbirine girer.
3 şeritli yoldayız Ufuk.
Ama yapmıyorum. Ama yapmıyorum işte.
3 şeritli yoldayız ama Ufuk.
Şöyle bir kapatalım yoru ya, geçmiş olsun sana.
<laughs> Ne oldu? Az bir daha söyle.
Üç şeritli yolu bir kapatalım, geçmiş olsun.
<laughs> İyi ya arkadaş.
Orada şey diyecektim, son anda tuttum kendimi. Evet, yeni takım.
Hararet yaptı. Ulan ya.
Ama aynısını yaptım.
Ulan ya, şu cümleyi de kullanmaktan bıktım. Ulan ya ne ya? Ulan ya nedir arkadaşlar ya? Ulan ya ne ya? Allah'ım.
Uganda'nın Ulanya'sı.
<laughs> Tamam. Öyle bir yer var mı ya? Ulan ya.
<laughs> Var.
Ulan ya. Yazın arkadaşlar, Ulan ya diye bir yer var mı ya?
Valla.
Var mı?
Dur yazacağım lan. Navigasyona yazacağım lan.
Yazın bakalım.
iPhone'umdan bakayım.
Tamam. iPhone'undan baksa. iPhone. <laughs> iPhone.
Apple.
<laughs> iPhone denmiyor da iPhone. Benim iPhone'um var.
Ulanya.
Ulan ya.
Öyle.
Ulan ya dedim yine ya.
Ya ne oldu, geride kaldın ya.
Ben orada da gaz kestim. Sen geçtin beni. Aa, ulan ya diyoruz ya. Ulan bıktım arkadaşlar şundan ya. Dilime dolandı. Ulan ya ne ya?
Sonuç yok ama Ulan diye bir yer var.
Olabilir ama ulan ya yokmuş bak. Bundan
Ulan Moğolistan'da Ulan Batur var.
Ulan Batur. Aa, Enes Batur'un nesi lan acaba?
Ha, Ulan Batur. <laughs>
<laughs> Ya arkadaş. İğrenç bir şeydi, tamam.
Ulan Batur ya. Aha takla atmış gerizekalı.
İğrenç bir şeydi. Yolu mu kapatmış diyeceğim, yok bizde değil.
Ulan Batur sen var ya.
Allah'ım ya, korktum ya.
Ulan Batur misalle. Nasıl?
Yürü ya, yürü ya, çok konuşma ya. Ağzının ortasına vuracağım direksiyonu. Bu arada siz arkadaşlar karanlık yolculukları sevmiyordunuz.
Ben seviyorum.
Ama yapacak bir şey yok. Biz bu oyuna her girdiğimizde havanın karanlık olması beni bitiriyor ya. Bu oyuna her girdiğimde ben multiplayer'ine bu hava karanlık. Ya arkadaş bana mı garezin var oyun? Anlamıyorum ya. Yazıklar olsun be. Oh, demek öyle Ufuk. Şimdi ne yapıyoruz? Black Squad mı?
Aa gelmişiz lan.
Black Squad mı oynuyoruz? PUBG'ye mi gireceğiz?
Benim için hiç fark etmez gençler.
Tamam o zaman.
Direkt tamirhaneye gidelim.
<laughs> Direkt tamirhaneye gidelim. Orada oyun oynarız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burada videoyu noktalıyorum. Avrupa'yı geziyorum serisi beğenilerinizle devam etmeye çalışacak. Ama bir yere kadar tabi. Onu size söyleyeyim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ekranda değilmiş.
Hatta bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Aynen.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Heh.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hello ve selam.
Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay. Şurada çıkan videolardan diğer videoları izleyebilirsiniz. Şurada duran abone ol butonundan da kanala abone olabilirsiniz.
Yerini mi unuttun?
Haberiniz olsun.
Beni de ekle orada.
Ya sen bir dur ya. Şurada duran videolardan izleyin.
Beni de ekle.
Şunlardan da abone olun.
Bir tane de benim videomu koy buraya.
Tamam hadi. Hadi seviyorum sizleri. Bay bay.
Hadi izle lan şuradan.